Defkan'ı sevmeyen var mı ya? Yok. Abi telif.
Sağın soluna der ki yanılmayın. Yarın olursa belki yanındayım. Sağın soluna der ki yanılmayın. Yanılmaz sandım ama doluyor bu şehir, nefesimi kesti. Her şeyimi yıktı da ezdi.
Yo. Hadi bakayım.
Sonu beter olur dedi ama olmadı. Ölüme düşerken beni kollar.
1.80 boy, yürek Allah'tan, adım velet ama hep ön yargından korktum aptal olanlardan ya da düşüncemin en aptal olanından kaçtım. Çalmadım haktan, kalbime sor, korkmam açmaktan. Volkanik bir dağ patladı, kimse yüreğimin acısını sormadı. Bu yüzden yüzümden düşmemiş bir hüzün var, bir görsen kaç piksel düştü yüzümden, kurtaramaz beni bir filtren. Ufaktan yol alacaksın, gitmeden söyle kimle bu dava. Kar yağdı dağlara maçı düştü, korkma ben buradayım hala. Tut elimin içini ölç nabzımı, ben ölmedim hala. Bu benim direnişimin tek bir sebebi var. Kaderine nefsi müdafaa.
Sağın soluna der ki yanılmayın. Yarın olursa belki yanındayım. Sağın soluna der ki yanılmayın. Yanılmaz sandım
Oğlum o bir önceki. Önceki o. Abi bit gelmiş olabilir, onu bilmiyorum.
ama doluyor bu şehir, nefesimi kesti. Her şeyimi yıktı da ezdi. Sonu beter olur dedi ama olmadı. Ölüme düşerken beni kollar.
Adım def, yapım sert, akıl tek bakıp geç yere dur nasıl dert oluyorum alayına oltama takıl gel. Yürüyorum yukarıya doğru hızlanır def. Beni dene yere çakıl sert, senin yürüdüğün akım ters. Bitch içim pis dişim fly ama copy pass. Herkes aynı şekil boss, dikkat benim boss. Kolaysa devir koç, kafam matematik aynı Macintosh. Beni batıyorum sanıyorsun elim kol. Siz kafanızı dik tutun çekin toz. Ya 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 ya. Yaptığın işler minimum, bitch minimum. Ama benim için no go klinikum. Kimse beni yumuşatamaz. Sürü kalabalık ama kurt yakalar. İçimde ne dertler düşer olmaz düzenim. Ama ben ayakta kalmaya alışmışım be güzelim.
Sağın soluna der ki yanılmayın. Yarın olursa belki
Ya abi Defkan'ı ya ben rap piyasasını bilmiyorum ama ne zaman Defkan böyle bir parçasını, bir rapini, bir klibini, bir şeyini izlesem veya tipini, suratını görsem böyle bir hoşuma gidiyor yani. Bir mutlu oluyorum neyse. Adamda öyle bir etki var benim üzerimde. Niye bilmiyorum. Ya bu başka insanlarda da oluyor. Size de oluyor mu o?
Hem zaten güzel rap yapıyor adam ama bir yandan onu gördüğüm zaman da böyle hoşuma gidiyor yani. Sempatik bir tipi var adamın. Böyle değişik bir aurası var. Sende de oluyor abi. Canımsın kardeşim. <laughs> Yo. Bak ben de öyle olmaz. Ben de çoğunlukta öyle olmaz ama benim az önce kurduğum cümlelerde birçok kişi de bunun yaşandığına bahse girerim.
Yanındayım. Sağım soluna der ki yanılmayın, yanılmaz sandım ama doluyor bu şehir, nefesimi kesti. Her şeyimi yıktı da ezdi. Sonu beter olur dedi ama olmadı. Ölüme düşerken beni kol.
Herkes senin gibi tontiş çünkü diyor. Allah Allah. Daha Defkan hangisi ki diyorlar ya. <laughs> Allah Allah, o kadar uzak piyasadan lan. Ulan iyi ki şu katliam 2'de yer almış velet. Yoksa piyasaya böyle bir yetenekle hep def Türkçe det. Velet de bayağı iyi söylemiştim. Hep defimi öveceğiz demişler. Sadece def güzel, biyolojik beyin gibi olmadı güzel insan. Defkan Aka. Şarkının kötü yanı bitmesi. Şarkıyı dinlemeden like attım ve dinlemeye başladım. Defkan varsa her şey çok farklı demişler.